Merhabalar. Bugün sizinle beraber korku filmleri iceberg'ini inceleyeceğiz. İlk önce sizi uyarayım. Hayatınız boyunca iğrenç ya da korku filmleri izlemiş olabilirsiniz. Ama biraz sonra karşılaşacaklarınız bunların yanında hiç olabilir. Uyarımı yapayım dedim. Şimdi iceberg'e geçelim. Salo, İtalyan faşizm döneminde Nazilerin on sekiz tane ergen çocuğun, çocuğu, yani direkt çocuğun e, Naziler tarafından dört ay boyunca kaçırılıp çeşitli sadist e, işkencelerle, e, tacizlerle, tecavüzlerle e, kaçırılmasıyla ilgili bir tane filmdir. Yani film sadece bu yani. A, film içinde faşizm, işte political corruption falan var yani. Sadece böyle bir film yani, bu kadar. Öyle bir film düşünün ki kırk altı tane ülkede yasaklanıyor. Evet. Bir Sır filminden bahsediyorum. Bu film böyle, yani nasıl diyeyim, biraz böyle korku filmlerini, iğrenç filmlere e, aşikar birisi için böyle en, en aşağılarda falan olabileceği, olabilecek bir filmdir. Yani o yüzden bu iceberg çok derin bir iceberg. Yani bundan sonrasını izlemenizi tavsiye etmem. Neyse, şimdi Ice, The Serbsky filmden bahsedecek olursak, e, yani sadece iğrenç ama e, hikayesi şöyle. Sırbistan'da emekli bir porno yıldızı Milos, sevgilisi karısı Marija ile evli ve küçük bir oğulları Peter. Bu onların gurur ve neşe kaynağı. Aile mali zorluklarla karşı karşıya. O yüzden Milos e, bir tane porno şirketinden iş fırsatı bulunuyor. E, Milos bir filmde oynaması için işte milyoner sözleşmesi, yani milyonlarca dolar sözleşme veriyorlar. Sonra e, fark ediliyor ki bu porno şirketi aslında normal bir şirket değilmiş yani. Milos'u taklaya getirmişler. Şimdi nasıl bir takla olduğunu söylersem, e, bildiğin Milos'u nekrofiliye, zoofiliye, yani size şöyle diyeyim, hamile bir kadın içindeki bebeği çıkartıp, yani o derece sadece böyle insanlarda e, iğrenç, iğrençlik bir film. Yani bunu da başarıyor. Zaten amacı da buydu. Pink Flamingos. Sanırım bu film dünyanın en iyi ve en mide bulandırıcı filmlerden birisi olabilir. Filmde kısaca iki insan dünyanın en iğrenç insanı olmak için çabalarını konu alıyor. Örneğin anüsten gülmek, bok yemek gibi ve ayrıca filmin çekiminde öldürüldüğü için hayvanseverlerin eleştirisine maruz kalınca masanızdaki tavuklar oraya kalp krizinden mi geliyor zannediyorsunuz? Hem ayrıca filmden sonra tavukları yedik, hem meşhur oldular hem de güzel işti demiştir. Yani çok güzel bir film bence.
Suicide Club. Suicide Club iki bin birde yapılan Japon korku filmidir. yirmi yedi Mayıs gününde Tokyo'da bilinmeyen sebeple elli dört tane kız kendini trenin önlerine atarak toplu intihar yaparlar. Sonra üç dedektif bu olayları araştırmaya başlar ve bir hacker'ın sayesinde bu intiharlarla ilgili bir web sitesi bulurlar. Ve web sitesinde yapılan her intiharların sayısı kırmızı ve beyaz dairelerle gösterilmiştir. Cannibal Holocaust bin dokuz yüz seksende İtalya'da bulunmuş gerçek yamyam görüntüleri diye servis edilen ve Ruggero Deodato tarafından yapılan bir korku şok filmidir. Filmin hikayesinde bazı film yapımcıları Amazon'a gider ve lokal ilkel yamyam kabileler hakkında belgesel çekerken kaybolurlar. Sonra kurtarma ekibi gelir ve onları bulmaya çalışsa da sadece çekilmiş bir film bulur. Bulunan bu filmde ise şok verici görüntüler vardır. Bunu bulan kurtarma ekipleri ise yetkililere haber verir ve bu film her yerde yamyamların vahşeti olarak yayınlanır. Ayrıca filmde hayvan işkencesi ve baya baya kötü şok öğeleri bulunmakta, sizi uyarırım. Cannibal Holocaust ilk gösterime girdiğinde film yasaklanır ve yapımcısı filmin gerçek olduğu zannedildiğinden dolayı mahkemece katillikten tutuklanır. Ve yapımcı da kendini aklamak için filmde ölen aktörlerin hepsini mahkemeye getirtir, sonra ise aklanır. Ama bu filmde olan hayvanlara işkencelerden dolayı Avustralya ve İtalya'da bu film yasaklanır. İnsan Kırkayak iki. iki bin birde yapılan iğrenç şok edici bir korku filmidir ve İnsan Kırkayak'ın ikinci filmidir. Filmde Martin adlı bir insan Kırkayak filmini izler ve acayip manyağı olur. Kendi evinde de buna benzer bir şey yapmak isteyen Martin on iki kişiyi bulur ve işe başlar. Martin küçükken kısa boylu, obez ve zihinsel sıkıntıları olan birisidir. Babası onu küçüklüğü boyunca hep tecavüz eder ve ailesi de Martin, Martin'den babasını hapse tıkadığı için nefret eder. Martin ise bu yaşadıkları olaylara dayanamayıp psikoloğa gider ve psikoloğu olan Doktor Sebring ise onu taciz eder ve bunu tedavi ediyoruz diye açıklar. Ve Martin gizlice bir evcil kırk ayak beslemeye başlar. Sonra Martin büyüyünce bir garaj alır ve insan kırk ayağı için kurbanlarını aramaya başlar. Daha fazla spoiler vermek istemediğim için burada kesiyorum. Ancak bence film böyle güzel. Ama bayağı midenizi bulandırabilir, onu söyleyeyim. Ayrıca film Avustralya, Birleşik Krallık ve Yeni Zelanda'da içer-, içerdiği şeylerden dolayı banlanmıştır. Ve evet, Iceberg'ün birinci partı bu kadardı. Yaklaşık beş like gelirse ikinci partı yapacağım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.